Değerli basın emekçileri, sizlerin aracılığıyla sesimizi duyan vatandaşlarımı ve sizleri saygıyla selamlıyorum. Uşak Milletvekili olarak ilk defa çıktığım bu kürsüde çok sevimli bir konuyla karşınızda olmak isterdim. Ancak bugün ülkemizdeki ormanımıza, doğamıza, suyumuza, toprağımıza sahip çıkmayan bir hükümet varken başka bir konuyla karşınızda olmamız beklenemezdi. Bakın, meclisimizin çatısı altında 81 ilden gelen milletvekillerimiz var. Bu milletvekillerimize kendi illeriyle ilgili bir şeyler anlatın dediğinizde ilk yapacakları şey ilinin en güzel doğasını, ormanını, çevresini, hatta yemeklerini anlatmak olacaktır. Bugün sizlerle paylaşacağımız konu bizim de doğamızla ilişkili. Ege bölgemiz olmak üzere Türkiye'deki en önemli su ve oksijen kaynaklarından biri olan canımız, ciğerimiz Murat Dağımız. Murat Dağı, Uşak ve Kütahya'nın doğal sınırları içerisindedir. Yüksekliği 2212 metre yükseklikte olup geniş çam ormanlarının içerisinde kaplı zengin bir ekosisteme sahiptir. Milyonlarca insana tarımsal ve araziye su kaynağı olan Türkiye'nin en doğal yaşam alanlarından bir tanesidir. Bakın, Murat Dağı nereleri besliyor? Şöyle gösterelim. Gediz Nehri ve Porsuk Çayı Murat Dağı'ndan direkt suyunu alıyor. Sakarya ve Menderes Nehri'nin ana beslenme kaynağı Murat Dağı'ndan geliyor. Bir kısmı ile Akçay ile Afyon'daki Eber Gölü'ne su sağlıyor. Gediz Nehri'ne, Banaz Çayı ile Büyük Menderes Nehri'ne su sağlayarak Ege Denizi'ne dökülüyor. Porsuk Çayı ile Sakarya Nehri'ne su sağlayarak Karadeniz'e kadar su uzatıyor. Yani Murat Dağı Menderes Ovası'ndan Gediz'e, Salihli ve Banaz'daki Batı Anadolu'nun neredeyse tamamına su sağlıyor. Bir ağ şeklinde her yere su sağlıyor. Anadolu Export adlı şirket yukarıda saydığımız bu nehrin tam da doğduğu ana merkezinde altın madeni çıkarmak istiyor. Sizlere altın madeni kurmak için hazırlanan ÇED raporunun tarihsel süreciyle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. 2017'den beri ÇED raporu diye tutturdular. Baştan sağma bir ÇED raporu hazırlattılar. Halkın direnişi, dilekçeleri ve davaları sonucu 2017'de bunu durdurduk. Bitti mi? Bitmedi. 2020 yılında tekrardan girişim başladı. Halkın direnişi yine ÇED raporuna alınan onaylardan sonra verilen mahkeme kararlarıyla bu ÇED raporu tekrar durduruldu. Eski Cumhurbaşkanı Sayın Turgut Özal'ın yeğeni Bahattin Özal'ın şirketi olan Anadolu Export Maden AŞ 3 yıl aradan sonra bu kez altın gümüş madeni kapasite artırımı, pasa döküm ve karma kırma eleme tesisi kurmak başlığı altında tekrar ÇED raporuna başvurdu. Şirketin hazırladığı ÇED raporu 18 Kasım 2022 Cuma günü Bakanlık Kurulu'nun alt biriminde inceleme değerlendirme komisyonuna indi. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın 21 Ağustos 2023 günü Anadolu Export'un altın madeni ÇED dosyasının ön kabulüne onay verdiğini açıkladı.
Size bu raporda bazı noktalar değinmek istiyorum. Bakın, maden sahası 2020'de olduğu gibi Ege bölgesi ve şehrimizin su kaynaklarının tam ana merkezinde aranacak. İkincisi, şirketin ruhsatı 1300 hektar alanı kapsıyor. Alan içerisinde 415 hektarı işleteceklerini söylüyorlar. Şirketin kendi söylemiyle 212 bin ağaç kesecekleri ima edilse de uzmanların yaptığı değerlendirmede 1 milyondan fazla ağacın kesileceğidir. Bunlar yeni ağaçlar değil, yeni dikilenler değil arkadaşlar. Onlarca yıl içerisinde oluşan ağaçlar. Bölge birinci derece deprem bölgesi. Bu kadar geniş bir orman alanına sahip olmasına rağmen çok ciddi heyelan riskleri olan bir bölge. Cevheri çıkarmak için Gediz Nehri başta olmak üzere 2 ana ocak ve totalde de 5 ana noktada patlatma işlemi yapılacak. Rapora göre ilk 5 yıl içerisinde 30 ile 98 metre derinliğinde bir alanı kazacaklarını söylüyorlar ama 5 yılın sonunda bunu genişletme hakkını alacaklarını bakanlığın ÇED raporunda mevcut. Uşak ve Banaz başta olmak üzere birçok yerleşiminin içme sulama suyunun ihtiyacını karşılayan Küçükler Göleti ile Çokrağan Mağarası, ki bu Çokrağan Mağarası 3 kademeden oluşur. 2000 metre yüksekliktedir. Birinci kademesi 1300 metrededir. En alt kademesi ise Uşak'ın ana su kaynağıdır. İlk patlatmalarda Çokrağan Mağarası'nın çökeceği işlem bile değil. Bölgenin ormansızlaştırılması ve binlerce kilo dinamitin patlatılması sonucu oluşacak tozumayla yağış yaratan unsurlar ortadan kalkacak. Yapılacak patlamalarla yeraltı sularımız çekilecek ve ciddi bir su sıkıntısı yaşanacak. Bakın, dünyanın 2023 yılında en önemli ortak gündemi iklim krizidir. Bu kriz iklim, insan, toplum sağlığı başta olmak üzere tüm dünyanın dengesini ve yaşam alışkanlıklarını baştan aşağı değiştirecektir. Ülkemiz 2021 yılında Paris İklim Anlaşması'na taraf oldu. 27 Eylül 2021 yıl tarihinde gerçekleşen kabine toplantısında 2053 yılında sıfır emisyon hedeflerini açıkladılar. Ülkemizin ortak hedefleri olan bu hedeflerin akılla, samimiyetle ve dürüstlükle yapıldığına inanmak istiyoruz. Ancak Uşak bu konuda çok kötü tecrübelere sahip. Bakın, Kışladağ Altın Madeni, sizlere fotoğraflarını göstermek istiyorum. 2006 yılında ÇED raporu alıp faaliyete başlayan, yine iddia edilene göre çok az bir metrede çalışma yapılacağı söylenen ve en son çekilen fotoğraflarda da geldiği hal ortadadır. Yani bu samimiyet 2053'te sıfır emisyon kararlarının iyi niyetle aldığına inanmıyoruz. Şimdi size bir de Murat Dağı'nın fotoğraflarını göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, bunlar kartpostal değil. Bunlar canlı vatandaşların çektiği fotoğraflar. Bakın, Murat Dağı'nın mevcut hali, bu kadar su kaynağını oluşturan Murat Dağımızın yeşili.
Her mevsimde yeşilin farklı tonlarını gördüğünüz, insanların piknik yapmaya, eğlenmeye gittiği bir alan. Su kaynağı. Bakın her yıl binlerce kişi kayak yapmaya gidiyor. Çok ucuz bir kayak hizmeti alabilirsiniz. Murat Dağı'nı görmeyenleriniz varsa hepiniz gelirsiniz, ağırlarım orada ve görürsünüz kendi gözünüzle. Bakın binlerce canlı yaşıyor. Doğal hatların olduğu fotoğraflar ve bu da Çokrağın göleti. Murat Dağı ile ilgili iddia ettikleri gibi çok masum bir araştırma içinde değiller. Bakın iklim krizinden dolayı tüm dünyanın en çok önemsediği kaynakların başında su geliyor. Gelişmiş ülkeler su kaynaklarına gözleri gibi bakarlarken bizler Anadolu'nun toplam su rezervinin %40'ını oluşturan Murat Dağı'nı ne hale getirmek istediğimizi görüyoruz. Bunların amacı sadece altın aramak değil, bir yandaşları ya da beşli çeteyi zengin etmek için yapılan bir yöntem. Biz buna göz yummayacağız. Uşak halkı, Kütahya halkı ve su kaynağı olarak beslediği bütün alandaki insanlar birlikte mücadele edeceğiz. Murat Dağı sadece Uşak'ın, Kütahya'nın ya da bölgedeki insanların sorunu değildir. Murat Dağı bizim geleceğimizdir, çocuklarımızın geleceğidir ve su kaynaklarımız için en önemli kaynaklardan bir tanesidir. Şimdi verilen ÇED raporuyla ilgili birkaç madde daha anlatmak istiyorum. AFAD olmak üzere kurumlarımız birçok risk faktörü hazırlarlar. Kütahya'da 7 şiddetinde bir deprem olması halinde toplamda 107 bin konutun 16 bininin yıkılacağı söyleniyor. Bakın bu bölge birinci derece deprem bölgesi. Hatırlatalım, 1970 yılında Murat Dağı'nın hemen yanında Gediz'de meydana gelen 7.2 şiddetindeki depremde yaşadıklarımız ortada. 6 Şubat'ta 10 ilimizi kapsayan Kahramanmaraş merkezli depremde kurumlarımızın bu işe ne kadar hazırlıksız olduğu göz önüne alındığında bu ÇED raporunun ne kadar anlamsız olduğunu tekrar vurgulamak istiyoruz. Ulusal bir sorun olduğuna inanıyoruz Murat Dağı'nın. Biz en son verilen ÇED raporu ile ilgili sivil toplum kuruluşlarımız, siyasi parti temsilcilerimiz, çevreyi koruyan dostlarımız, Uşak Belediyesi, Gediz Belediyesi, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ve birçok sivil toplum kuruluşuyla birlikte iptal edilmesiyle ilgili dilekçelerimizi tekrar ilettik. Bunlar duracaklar mıdır? Ben bunların duracağına inanmıyorum. Ve her platformda, her yerde söylediğimiz Murat Dağı'nın çıkartmak istedikleri altının, burada dediğimiz gibi Murat Dağı'nın üstü altından kesinlikle daha değerlidir. Buraya geldiğinizde de çok rahat görebileceksinizdir.